Kocaeli Sanayi Odası Temmuz ayı meclis toplantısı bugün saat 10'da odanın meclis salonunda gerçekleştirildi. Meclis Başkanlığını Hasan Tahsin Tuğrul yaptı. 6 gündem maddesi oy birliğiyle meclisten geçti. Toplantıya Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu ve meclis üyelerinin yanı sıra konuk olarak Ticaret Bakan Yardımcısı Özgür Volkan Ağar katıldı. Toplantıda Zeytinoğlu odanın sorun ve görüşlerini Bakan Yardımcısı Ağar'a aktardı. Toplantıda meclis üyelerine seslenen Bakan Yardımcısı Volkan Ağar, Kocaeli 2022 yılında 24,9 milyar dolarlık ihracatı ile ikinci sırada yer aldığı ifadelerini kullandı.
Tek hanelere gerilemesi, imalat PMI endeksinin üst üste 6 ay boyunca eşik değerin üzerinde gerçekleşmesi, imalat sanayi genelinde mevsimsel etkilerden arındırılmış kapasite kullanım oranının Haziran ayında 2023 yılının en yüksek değerine yükselmesi bu dönemde gerçekleşen olumlu gelişmelerden sadece bazılarıdır.